194. sorumuz arkadaşlar, bir sayı terazisi var arkadaşlar. Bu sayı terazisinin kuralı şu diyor arkadaşlar. 2'nin denge noktasının uzaklığı 1 birim arkadaşlar. 4'ün ise 3 birim. Buradan diyor ki denge merkezi olan uzaklıkları çarp. 4 ile 3'ü çarptık arkadaşlar 12. 2 ile 1'i çarptık 2. Bunları toplarız diyor arkadaşlar. 7 ile de 2'yi çarpınca 2 birim olduğu için 14 yapar. Birbirini gördüğümüz gibi diyor eşit çıkar diyor. Terazi dengededir. Arkadaşlar başka bir terazi vermiş. Bakın 3'ün uzaklığı 1 birim. 3 kere 1'den 3 geliyor. 65'in 1, 2, 3 birim arkadaşlar. 65 ile 3'ü çarparsak 195 yapar. O halde toplamımız kaç? 198 arkadaşlar. Peki bunun arkadaşlar uzaklığını bilmiyoruz. Kaç olduğunu da bilmiyoruz. O zaman arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Bu kutu içerisindeki sayıyla uzaklığı çarpıyorduk arkadaşlar. O halde bu kutu içerisinde yazılabilecek olan sayı ne olmalı arkadaşlar? Bu 198'in çarpanlarından biri olmalı. 198'in çarpanları neler? Onu bulalım. 1'e 198, 2'ye 99 arkadaşlar. 3 olduğunda kaç olur bu? 66. Daha sonra 4, 5, 6 olduğunda arkadaşlar ne olacaktır bu? 33. 7, 8, 9 olduğunda arkadaşlar 22 olacak. 11 olduğunda 18 olacak. Başka var mı arkadaşlar? Başka yok. Kaç tane? 6, 12 tane değer var arkadaşlar. Pozitif bölen sayısı var. Bunların her biri buraya yazılabilir. Örneğin buraya arkadaşlar 99 yazabilir miyiz? Yazarız tabii. Burası 2 birim olur. Buraya 18 yazabilir miyiz? Yazarız. 18 yazınca bu uzaklık kaç birim olacak? 11 birim olacak arkadaşlar. Yani pozitif bölenleri, yani çarpanların her birini yazabiliriz. O halde arkadaşlar 12 farklı doğal sayı değeri bu şekilde bulunur. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.